Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık bir önceki videomuzda Sicilya'ya girmiştik. Sicilya savunmasına, Sicilya defansına veya başka bir ismiyle Sicilya açılışına giriş yapmıştık. Neydi? Hangi varyantıyla giriş yapmıştık? Scheveningen varyantıyla giriş yapmıştık ve demiştik ki o videoda siyahlar Scheveningen varyantına D6 ve E6 piyon yapısıyla girdikten sonra beyazların farklı farklı tercihleri var demiştik. Ki bunlardan bir tanesi de bu videonun konusu Keres atağı. Aynı zamanda Tal devam yolu var. Beyazların Scheveningen'e karşı birçok usta tarafından geliştirilmiş devam yolları var. Zaten bu nedenle Scheveningen devam yolu siyahlar tarafından Sicilya'da pek kullanılan devam yolu değil. Şimdi Keres atakla alakalı çalışmalarımızı göstereceğiz arkadaşlar. Fakat videomuza geçmeden önce lütfen eğer hala abone olmayan varsa kanalımıza hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir. Hemen yanı başındaki zile basarak gönderi bildirimlerini açabilir arkadaşlar. Videomuzu beğenebilir ve sosyal medya hesaplarından videomuzu paylaşabilir ve görüşleri varsa da yorum olarak videonun altına yorum yap kısmından yorumlarını bizlerle paylaşabilir diyelim. Ve gerçekten ben çok şaşırdım. Tamamıyla rakibi şaşırtmaya yönelik zaten bir atak. Scheveningen varyantına karşı Keres atağı. Bakalım Keres atakta neler oluyor, neler bitiyor, belirgin hamleleri neler, fikirleri neler, onlardan bahsedelim. Ve bir sonraki videomuzda ise Tal devam yoluna geçelim artık arkadaşlar. Tal'ın da gerçekten Tal ismine yakışır şekilde çok güzel bir devam yolu var. Hem beyazlara hem siyahlara imkan veren fedalı olarak kale fedalarının çok çok önem kazandığı bir devam yolu arkadaşlar. Onu da reklamını şimdiden yapmış olayım. Biliyorsunuz E4 ile başladığı zaman beyazlar Sicilya, C5 ile siyahlar giriş yapıyordu. At F3 en çok tercih edilen devam yoluydu ve D6 ile şu anda Scheveningen'e birazcık tiyo veriyor gireceğim diye. Çünkü D6'dan sonra oynanacak başka hamlelerle Scheveningen'den çıkılabilir. D6 E6 Scheveningen devam yolu unutmayalım. D4 sürüşünü beyazlar yaptıktan sonra CD4 at D4 hamlesinden sonra E4 piyonu boşta ve askıda arkadaşlar, buna saldırı. At F6 ile geliyor siyahlar tarafından. At C3 ile bu piyon korunduktan sonra ise işte siyahlar E6 oynayarak ben Scheveningen varyantına gireceğim diyor. Bunun karşılığında beyazlar ne yapabiliyordu arkadaşlar? Beyazların fil E2, fil C4 gibi farklı farklı devam yolları vardı. Fakat bugün Keres atak konumuz, o yüzden G4 arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani siz şah kanadından bir piyon sürüyorsunuz ve bu sürdüğünüz piyon H3, H4 gibi bir piyon ya da F4 gibi bir piyon değil arkadaşlar. G4 piyonu tam ortadan çok şekilsiz, şemalsiz bir sürüş gibi görünüyor. Ama aslında beyazların çok güzel, çok ciddi fikirleri var. Tabi bunun karşılığında siyahların at C6 gibi bir devam yolu var. Bir de H6 gibi devam yolu var. Niçin H6? Çünkü beyazlar ilerleyen zamanlarda G5 sürüyorlar. Bundan dolayı bu G5 sürüşünü peşin peşin engellemek için siyahlar H6 yapabiliyor. Ama biz ilk öncelikle at C6 devam yoluna bakalım. At C6 oynadıktan sonra tabii ki de beyazlar ne yapıyor?
G5 sürüşünü gerçekleştiriyor ve F6 atını rahatsız ediyor. At ne yapacak? D7'ye kaçacak. Bunun karşılığında ise fil E3 ile D4 atına bir koruma geliyor. Eğer at vurursa ne yapacak? Fille veya da vezirle vuracak. Fille vurmak için buraya geldiğini tahmin ediyoruz. Ve şimdi hamle fil E7. Fil E7'nin nedir esprisi? Tabii ki de ilk öncelikle G5'i vurmak olabilir arkadaşlar. Çünkü fil bir tane koruyor. Fil saldırı yapıyor. Arkadan bir de vezir saldırı yaptı. Saldırıyı 2 katladı. Tabii ki de beyazlar G5 piyonunu koruyacaklar. O yüzden fil E7'nin görünen amacı G5'i almak olabilir. Fakat asıl amacı roka hazırlamak tabii ki de siyahları. Peki acaba burada kısa rok yapmak mantıklı mı? Arkadaşlar ya kısa rok yapacak siyahlar ya da rok yapmayacak. Çünkü biliyorsunuz Sicilya'da özellikle C8 fili çok zor oyuna giriyor. Ondan dolayı siyahların pek uzun rok yapma imkanı olmuyor. Özellikle Scheveningen varyantında. Devam edelim. Tabii ki de beyazlar H4 piyon sürüşüyle G5'i koruduktan sonra siyahların rok hamlesine karşılık vezir D2 hamlesi geliyor. Vezir D2'nin amaçlarından bir tanesi arkadaşlar, lütfen buraya dikkat edin. Şöyle baktığınız zaman beyazlar için ne yorum yaparsınız? Ya vezir D2 oynadı. Filini geliştirmek varken vezir D2 oynadı. O zaman acaba uzun roka mı hazırlanıyor? Hani şah kanadından da piyon sürüşleri yaptı ya, artık kısa rok pek mümkün değil gibi. O yüzden uzun rok mu tercih edecek acaba diye siyahları düşündürüyor. Daha sonra siyahlar önce at çarpı D4 hamlesi. Buna karşılık vezir çarpı D4 hamlesinden sonra at E5 oynanıyor. At E5'in tabii ki de amacı nedir arkadaşlar? At F3'e gelip şah vezir yapmak. Bunu gören beyazlar sizce ne yapar? Tabii ki de hem aletini geliştirir hem de F3 karesini korumaya alır. Şimdi artık at F3 şah vezir hamlesi yok. Bunu gören at ne yapar? Tekrar C6'ya gelir. Veziri ister. Peki bunu gören vezir ne yapar? Zaten ben D2'deydim der. D2'ye geri döner. Buraya kadar tamamıyla sizin 10-15 saniye belki 5-6 saniye düşünüp bulabileceğiniz hamleler. Burada bir sıkıntı yok. Asıl hamle şimdi geliyor. Siyahlar vezir A5 oynuyor. Peki siyahlar niye vezir A5 oynuyor? Tabii ki de beyazların uzun rok yapacağını düşündüğü için vezir A5 oynadı. Saldırı yapmak istiyor. Peki bunun karşılığında acaba beyazlar ne yapıyor? Önce bir A3 tabii ki de atın B4'e gelmesini engellemek için. Daha sonra kale B8 ki kale B8'in amacı nedir? Tabii ki de B5 sürüşünü daha rahat yapmak, ilerleyen zamanlarda B4 sürüşleri imkan tanımak. Çünkü unutmayın siyahlar ne düşünüyor? Beyazların uzun rok yapacağını düşünüyor. Peki beyazlar ne yapıyor? Surprise! Kısa rok. Arkadaşlar diyeceksiniz ki ya arkadaş bu keres midir ne karın ağrısıdır? Hiç mi satrancın genel geçer kurallarından haberi yok? Yahu sen piyon şah kanadından piyon sürmüşsün. Nasıl bu şekilde bir rok yaparsın? Nasıl şahını güvensizleştirirsin? Arkadaşlar Keres dediğimiz oyuncu kereste değil yani. Adam keres yani. Anlatabildim mi? Diyor ki ilerleyen zamanlarda rakip benim şah kanadıma atak mı yapacak? Fil F3 var, fil G2 var, savunurum. Gerekirse ne bileyim şahı H2 alırım. Önce ben saldırı yaparım G1'den gibisinden düşünceler var. Çünkü C8 fili ölü fil. Buradaki fil ölü. At uzak, vezir uzak. Onlar saldırı yapacaklar da gelecekler de onun karşılığında fillerin aktifliğine bakın arkadaşlar. Filler çok aktif Keres'in, beyazların, ondan dolayı bir problem görmüyor. Ben diyor veziri boş boşuna A5'e oynattım diyor, düşünsün diyor. Bunun karşılığında tabii ki de hamle A6. A6 ne için yapılır arkadaşlar? Tabii ki de B5 sürüşünü kuvvetlendirmek için yapılmış olabilir. Bunun karşılığında beyazlar bir sürpriz daha yapıyor. F4 sürüyor. İyice çileden çıktı. İyice çileden çıktı. F4 sürüyor. Fakat bakın görün şimdi neler olacak. F4'e karşılık siyahlar da diyor ki ya yettin ama sen ha diyor. Ne bu sürüş sürüş sürüş. Al ben sana diyor F5. F5 sürüşünde tabii kendi kendine bazı fikirleri var. Nedir bu fikirlerden bir tanesi? Diyor ki eğer diyor G ile alırsa diyor fille alırım diyor. Aslanlar gibi filmi canlandırırım diyor. Birincisi bu. Ya da diyor E ile alırsa diyor ben de E ile alabilirim diyor. Ya da kale ile alabilirim diyor. Ve kalemi canlandırırım diyor. Bu da bir fikir. Yani oyunu birazcık siyahlar açmak istiyor. Çünkü tabii ki de kaleyle almak daha büyük bir avantaj gibi geliyor ama bence piyonla almak daha büyük avantaj. Çünkü filini ilerleyen zamanlarda E6'dan geliştirmek için yapılan bir hamle olarak görülebilir. Tabii ki de beyazlar bunun karşısında B4 sürüyor. Veziri istekte bırakıyor. Vezir ne yapacak? Arkadaşlar vezir D8'e kaçacak. Niçin? Vezirin C7'de kaçmasının bir manası yok şu aşamada. Çünkü daha piyonlar sürülemiyor. D5 sürüşü daha henüz gerçekleştirilememiş ve filin arkasına alarak ilerleyen zamanlarda bir saldırı yerse fili kuvvetlendirmek istiyor siyahlar. Tamamıyla fikri bu. Kale A'dan D1 tabii ki de zayıf olan D6 piyonu sürülmezse, D5 sürülmezse D6 piyonu çok zayıf kalacak. Ve buna peşin peşin bir saldırı, aynı zamanda kaleyi yarı açık hatta geçirmek için yapılan güzel bir hamle. F çarpı E4 hamlesinden sonra sizce neyle alınacak? Tabii ki de at çarpı E4. D6'ya şu anda bir 3 tane baskı var arkadaşlar. Ve D6 piyonu önlem alınmazsa D6 piyonu düşecek. Diyor ki siyahlar korumak yerine D5 süreyim. D5 sürmem bir engel yok ve D5 sürüşünü yapıyor. İşte o meşhur D5 sürüşü yapıldı. Siyahlar şu anda kendisinden emin. Burada at C5'e kaçıyor. Tabii ki de fil çarpı C5 yapılırsa fil çarpı C5 hamlesiyle arkadaşlar fil çok güzel bir yere oturacak. Bunu gören siyahlar henüz almıyor ve vezir C7 oynuyor. Peki vezir C7 artık niye var? Çünkü arkadaşlar D5 sürüldü. Artık bu saatten sonra vezir C7'ye gelebilir. Az önce gelemiyordu ama şimdi gelebilir. Bir problem görünmüyor. Buna karşılık şah G2 oynanıyor. Şimdi duralım. Niçin şah G2 oynandı? Tabii ki de bu tarz oyunları incelemiş birisi hemen söyleyecek. Kale H1. Evet arkadaşlar, kaleye H1 oynamak ve daha sonra da buradan H'tan bir saldırı yapmak şeklinde yorumlanabilir. Bunun karşısında siyahlar kale D8 oynuyor. Tabii ki de D4 sürüşüne hazırlanıyor olabilir. Devam edelim. Bunun karşısında C3 oynandı ki D4 sürüşünün önüne geçildi. Gördüğünüz gibi tam bir sinir harbi var. Ama arkadaşlar lütfen şuna dikkat edin. Bir önceki hamlede kale D8 yapan siyahlar saldırı düşündü.
Bunun karşılığında beyazlar C3 sürerek savunma düşündü. Peki bunu nasıl elde etti? Şah G2 bekleme hamlesiyle. Şu anda siyahlar saldırıda gibi duruyor ama beyazlar birazdan saldırıyı inisiyatifini eline alacak. Bunun karşılığında fil D6 oynandı. Tabii ki de hem bir F4 piyona baskı var hem de E5 sürüşü gündeme gelmesi için yapılan bir hamle ki fili canlandırmak istiyor siyahlar. Bunu gören beyazlar ne yapıyor? Sen ne yaparsan yap diyor. Ben H5 ile başlıyorum artık saldırıyor diyor. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim. İlerleyen hamlelerde beyazların yapacağı H6 hamlesine karşı almak zorunda değilsiniz. Sürersiniz G6'nızı sakin sakin ve oyunu kilitleyebilirsiniz. O yüzden bunu gören siyahlar diyor ki sen onu takıl, ben A5 oynayacağım. Niçin A5? 1. Eğer kalkıp da sen B çarpı A5 alırsan at çarpı A5 alınacak ve akabinde de arkadaşlar bu at bir şekilde kendisi de bu taraflardan yer bulacak. Ya da o almazsa sen alırsan o seni aldıktan sonra burada kale için A hattı açılmış olacak arkadaşlar. Tamamıyla fikir bu. O yüzden A5 sürdü. Bunun karşısında beyazlar H6 sürüyor ve beklenen hamle, bu arada beklenen hamleye daha var. Önce B6, çünkü niçin? Alırsan diyor ben vezirle alırım diyor. Ya da almam diyor, durur diyor, atını alırım. Önce bir atı dürtüyor arkadaşlar. At A6'ya kaçtıktan sonra ver veziri ver kaleyi dedikten sonra ise fil çarpı A6 hamlesiyle o at alınıyor, mecbur alınacak. Fil çarpı A6 hamlesinden sonra ise G6 sürüşü şimdi gerçekleştiriliyor. Yani eninde sonunda o G6 gerçekleştiriliyor. Ama öyle ama böyle. Daha sonra beyazlar tekrar fil E2 dönüyor. Çünkü filin bu A6'da pek bir işi yok. E2'den hem ilerleyen zamanlarda şah kanadına bir hücum için kullanılabilir hem de defans için kullanılabilir arkadaşlar. O yüzden fil E2 oynandı ve hamle vezir F7. Diyor ki artık vezirin burada pek bir işi kalmadı. Oyun kilitlendi burada karşılıklı olarak. Ben diyor veziri yavaş yavaş diyor rakibin şahlarını alayım. Aynı zamanda kendi defansıma da alayım diyor veziri. Daha sonra fil G4 oynanıyor. Fil G4'ün tabii ki de amacı belli arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kale E1 oynayarak ve fili kalkıp da buralara getirerek burada geri kalmış E6 piyona bir baskı oluşturmak için bu hamle yapılıyor arkadaşlar. Ki şahla vezirin çaprazına baktığımız zaman durduğu çapraza beyazdaki filin bu çaprazı kullanması çok normal. Buna karşılık at E7 oynanıyor. At E7'nin amacı ise bu E6 piyonu savunmak. Diyeceksiniz ki ne alakası var? Şu anda E6 piyonunu savunamaz ki at. Evet savunamaz ama E6 piyonuna baskı yapan filin önünü kesebilir at F5 hamlesiyle. Daha sonra fil G4 hamlesi yapılmıştı. Vezir D3 oynanıyor. Vezir D3'ün amacı da arkadaşlar şu olabilir. Tabii ki de veziri daha çok yere oynama ihtimalinin olması ve ona yönelik bir hamle yapılması arkadaşlar. Bu yani, yoksa vezir D3'ün kısa vadede çok büyük bir amacı olduğunu düşünmüyorum. Hani F5 karesine bir atın gelmesi ihtimaline binaen baskı yaptı desek, at gelirse alırsan, pardon, fille alırsan atı piyonla alacak, sen alamayacaksın. Ondan dolayı bir esprisi yok. Öyle bir amacı yok. Daha sonra fil C7 oynanıyor. Tabii de fil C7'nin amacı da şudur arkadaşlar. D5 piyonunun Kale ile D5 piyonunun bağlantısının sağlanması arkadaşlar. Bunun haricinde bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Bunun karşılığında fil D4 oynandı ve bu şekilde arkadaşlar taşlar en aktif karelere gelmeye çalışıldı. Şimdi burada durdum arkadaşlar. Burada durmamın sebebi şu. Size bir konudan bahsetmek istiyorum. En son hamlede fil D4 oynanmıştı ya. Şimdi bir bakalım. Bu vezir F4 piyona baskı yapıyor mu? Yapıyor. Peki bu fil F4 piyona baskı yapıyor mu? Yapıyor. Peki bunun karşısında F4 piyonu ne tutuyor? Kale tutuyor, fil tutuyor. Yani siyahlar bu F4'ü alamıyor. Peki niye alamıyor? Kale ile filden dolayı. Sen bir sonraki hamlede fil D4 oynadın. Şimdi bakalım vezir piyona basıyor, fil piyona basıyor. Sadece kale kaldı. Yani artık bu piyon alınabilir. Peki almak mantıklı mıdır? Arkadaşlar almak kesinlikle mantıklı değildir. Özellikle burada durdum. Şu anda oyun eşit. Siyahların da beyazların inisiyatif var. İstediği şekilde oynar. İsterse gelir B6'ya baskı yapmaya çalışır. İsterse E6'ya baskı yapmaya çalışır. Siyahlar. Beyazlarsa tabii ki de C'ye ve A piyonlarına baskı yapmaya çalışır ve F4 piyonuna baskı yapmaya çalışır. Biraz daha açık alanda kalan şaha baskı yapmaya çalışır. Zayıflıklar bunlar. Arkadaşlar fil çarpı F4 yapılamaz. Çünkü kalkıp da niye kaleyle alsın ki? Gelir adam sakince fil E3 oynar. Hadi bakalım şimdi fil E3'ü alsın. Alamaz ki. Ne yapacak o zaman şimdi? Ne oynayacak? Mecburen kaleyi oynayacak. Öyle mi? Daha sonra da vezir bir gelir tık diye. Hadi bakalım bir baskı daha. Ya da buraya gelmesin. Buraya gelmesin. Vezir D2'ye gelsin. Ne olacak şimdi? Yani tekrardan baskı oldu arkadaşlar. Açmazdan taş kadar. Tabii ki de burada fil vurur, vezir alır falan filan var da. Yani şunu söylüyoruz arkadaşlar. Sen kalkıp da fil çarpı F4 yaparsan filini açmaza almış olursun. Kendi kendine ve bir zayıflık oluşturmuş olursun durduk yerde. Ondan dolayı F4 piyonu alınamaz arkadaşlar. Haydi ikinci bölüme geçelim. Biz ilk önce at F6 varyantına bakmıştık. Şimdi de H6 varyantına bakalım. G5'in peşin peşin önü kesilsin bakalım. E4, C5, at F3, D6 hamleleri. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. At F6'ya kadar geri alıp H6 oynatabilirdim. Böyle bir konum oluşturabilirdim. Ben tekrar tekrar baş almamın sebebi aşinalık olsun. Hem benim için hem sizin için. D6 hamlesinden sonra D4 sürüşü, C çarpı D4, at çarpı D4 hamlelerinden sonra at F6 ile E4 piyonu bir baskı geliyordu. At geliyordu C3'ten, hem gelişiyordu hem de E4'ü tutuyordu. Daha sonra E6 oynayarak Scheveningen varyantına giriyordu siyahlar Sicilya'da. Daha sonra bunun karşılığında G4 oynuyordu beyazlar. G4 yerine tabii ki fil E2 gibi, fil C4 gibi, hatta fil E3 gibi çeşitli çeşitli varyantlar vardı. Fakat biz Keres atağa baktığımız için G4 sürüyorduk. Buna karşılık at F6 ile siyahlar cevap verebiliyordu. Bir önceki varyanta baktık. Fakat şimdi H6 peşin peşin G5'i engelleme hamlesine bakacağız. Buna karşılıklı yapılacak hamle H3 arkadaşlar. Çünkü G4 piyonunun desteksiz kalması istenmiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda fil E3 ve vezir D2 hamleleriyle bu piyon korumasız bırakılacak. Bu şekilde H piyonuyla koruma devam ettirmek isteniyor. Buna karşılık at C6 yine oynanıyor.
Ve fil E3 hamlesi. Beklendik bir hamle. E5. Bu sefer E5 geldi arkadaşlar. Ve at tehdit edildi. Burada ne yapabilirsiniz? Siz burada atı alabilirsiniz. Fakat beyazlar diyor ki niye at alayım diyor. Atı gelirim E2 oynarım diyor. Almayacağım atı diyor. Peki mantık ne olabilir? Tabii ki de ilerleyen zamanlarda atı G3'lerden geliştirmek ve rakibin şahlarına bir şekilde hücum yapmak. Daha sonra arkadaşlar file E6 oynandı ki beklendik bir gelişim hamlesi. File E7 de oynanacak birazdan. Fil G2. Fil G2'de tabii ki kısa rok düşünen beyaz için mutlaka yapılması gereken bir savunma hamlesi. Fil E7 hamlesinden sonra arkadaşlar vezir D2 ki yine diyor ki gel bili bili ben acaba uzun rok mu atacağım? Ne yapacağım? Bunu gören siyahlar bizim düşündüğümüz gibi düşünürse vezir A5 oynuyor. Hani uzun rok atarsa saldırı yapayım hesabı. A3 oynandıktan sonra bir önceki oyun gibi kale geliyor C8'e, yarı açık hatta kendisine yer bulmaya çalışıyor. Bunun karşı ise beyazlar surprise yapıp tekrardan kısa rok tercihi yapıyor ve siyahları ters köşe bırakıyor. Buna karşı siyahlar da kısa rok yaptıktan sonra at G3. Zaten at G3 gelecekti. Birazdan atın hamleleri çok değişik arkadaşlar. Mesela at F5'e gelebilir. Siyahların çift filmin gücü kırılabilir. Eğer kırarsa ben de piyonla kırayım gibi. Ya da çok enteresan bir tercih. At H5 gelebilir. Eğer at kırarsa piyonla kırılabilir. Daha sonra şah H2'ye gelip kale G'den bir şekilde baskı kurulabilir. Çünkü fil de bu piyonu aldığını düşünürsek açmazda bırakılabilir. Bunun gibi değişik değişik atak fikirlerini uygulayabilirsiniz. Buna vezir D8 geliyor arkadaşlar. Çünkü vezirin artık orada bir işi kalmadı. Ve kale A'dan D1. Tabii ki de D5 sürülmediği için D6 piyona bir baskı söz konusu. Vezir D7 oynanıyor. Tabii ki de arkadaşlar burada ilerleyen zamanlarda eğer fırsat verilirse bir feda meda da düşünülebilir. Çünkü hem at basıyor, hem fil basıyor, hem vezir basıyor. Bakın at, fil, pardon, fil, at ve vezir basıyor arkadaşlar G4 piyonuna. Buna karşılık oynanan hamle ise B3 hamlesi. Tabii ki de B3 hamlesinin amacı şöyle düşünülebilir. Filin tabii de C4 karesine gelmesini engellemesi şeklinde basit bir şekilde yorumlanabilir. Ama bana göre en basit haliyle arkadaşlar bir bekleme hamlesi diyebilirim. Kale F'den E8'e oynandıktan sonra F7 piyonu birazcık zayıflatıldı. Fakat herhangi bir yakın saldırı olmadığı için çok önemli değil. Kaleler bir şekilde merkeze oturtulmaya çalışılıyor ve buna karşılık at D5 hamlesi geliyor. At D5 hamlesi de tabii ki de arkadaşlar at çarpı D5 gündeme gelemez. Niçin at çarpı D5 gündeme gelemez? Eğer sen at çarpı D5 alırsan piyon çarpı D5'te çatalı yersin. Bundan dolayı fil çarpı D5 alınacak. Fil çarpı D5'ten sonra E çarpı D5, at tehdit altında ve at D4. At D4 hamlesi arkadaşlar aslında piyon kaybettiriyor gibi görünüyor değil mi? Nasıl piyon kaybettiriyor bakalım. Şimdi fil çarpı D4 yaparsam piyon çarpı D4 yapılırsa vezir çarpı D4'te ben piyon kazandım.
Beyazlar piyon kazandı fakat bu vezirin bir görevi var. Nedir? C2 piyonunu tutmak aynı zamanda. Sen vezirle D4 alırsan son tahlilde kalede gelecek. C2 piyon alacak, hem de ikinci yatayı kalesini indirmiş olacak, hem de herhangi bir piyon kaybı olmamış olacak. Bakalım öyle mi olmuş? Fil çarpı D4, E çarpı D4 hamlesinden sonra vezir onu almamış ve kale F'ten E1 oynamış. Bu file bir baskı söz konusu. Fakat tabii ki de gerçek manada bir baskı değil arkadaşlar. Bu bir şekilde kale açık atla çekilmiş oldu. Gayet güzel bir şekilde. Buna karşılık at H7 ile cevap veriyor siyahlar. At H7'nin amacı ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki de atı icabında G5'ten geliştirmekte olabilir. Olabilir diyorum ya da filin önünü açmak olabilir. Çünkü fille gelip de buradan G5'ten vezir isteyecek olabilir. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Vezir çarpı D4, şimdi vezir aldı ve buna da kale çarpı C2 olduğunu söylemiştik. Kale çarpı C2 alındıktan sonra at F5, tabii ki de fil istek altında arkadaşlar şu anda. Fili almak istiyor ve oyun sonuna ata fil girmek istiyor beyazlar. Bunun haricinde başka fikir olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Basit bir fikir ama ne istiyor? Mat istiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki acaba burada mattan nasıl kurtulacağız? Çok basit, çok basit. Mattan kurtulmak için tek yapmamız gereken vezirle şu piyonun arasındaki bağlantıyı kesmek. Ya da bu piyonu korumak. İkisinden bir tanesi. Şimdi hepinizin aklına gelen hamle tabii ki de fil F6 arkadaşlar. Fakat fil F6 doğru değil. Niçin doğru değil hemen anlatayım. Sen eğer fil F6 yaparsan, bir fil F6 yaptın. Rakip, yani daha doğrusu rakibin atını ilerleyen zamanlarda G6 piyonuyla dürtme şansını ortadan kaldıracaksın. Niçin? Fil F6 yaptın, vezir kaçtı. G6 yaparsan at çarpı H6 var. Peki sen bunun yerine fil F8 yaparsan ne olur? Şimdi beyazlar yapsın işte bir hamle. Şimdi kalkıp da G6 sürüşü var ve at çarpı H6 yok. Bu rahatsız edici at ortadan kaldırılmış olacak. Aynı zamanda bu at D6'ya basıyor çünkü. Ki siz fil F6 hamlesi yaparsanız az önce fil F6 hamlesiyle belki vezir tehdit etmiş olursunuz. Ama buradaki D6 hem izole hem de geri kalmış piyonu nasıl koruyacaksınız? Burada da ciddi sıkıntılar var. Ondan dolayı burada doğru hamle fil F8 ile matı engellemektir arkadaşlar. Daha sonra buna karşılık vezir çarpı A7 alınıyor. Vezir çarpı A7 bir piyon aldı ama çok da önemi yok. Kale A2 ile diyor ki eğer sen vezirini kaçarsan diyor A piyonu düşer diyor. Buna karşılık A4 şeklinde bir önlem alındı ve hamle G6. Ata bir kışkış. At şimdi H6'yı alabilir mi? Hayır, alamaz. Tam bir kışkış oldu. At G3'e tekrar eski yerine geri döndü ve can sıkıcı F5 atından siyahlar bu şekilde basitçe kurtulmuş oldu. Kale E7 hamlesi tabii ki de diyor ki kırışacaksak diyor böyle kırışalım diyor. Ben de filmi canlandırayım diyor kırışarak diyor. Hani bir önceki şekilde kale çarpı E8 vezir çarpı E8 yerine kale çarpı E8 fil çarpı E8 daha mantıklı diyor. Çünkü arkadaşlar şunu unutmayalım. Eğer kale E7'ye alınmasaydı kale çarpı E8 vezir çarpı E8 hamlesinden sonra piyon boşta kalacaktı ve Beyazlar bir piyon daha öne geçip vezir kanadında iki tane geçer elde etmiş olacaktı ve oyun sonunda bu geçerler sıkıntı oluşturabilecekti. Bundan dolayı kale E7 oynandı ve kale C1 oynandı. Açık hatlardan faydalanıyor şu anda kaleler, beyaz kaleler ve buna at F6 ile cevap geldi. At F6 tabi H7'deki ölü atın canlandırılması demek. Aynı zamanda tabii ki de D5 piyonuna bir baskı demek arkadaşlar. Tabii ki de D5 piyonu şu anda alınamıyor, fil var ama ilerleyen zamanlarda bir saldırıda da alınabilir. Buna karşılık vezir D4 hem atı istekte bırakıyor arkadaşlar hem de D4 piyonu korumuş oluyor. Buna karşılık hepinizin tahmin edeceği fil G7 hamlesi var. Çünkü atı kaldırıp da veziri tehdit etme üzerine kurulu bir plan söz konusu. Kale çarpı E7 hamlesinden sonra vezir çarpı E7 ve arkadaşlar burada iki tarafı da inisiyatif veren normal bir oyun var arkadaşlar. Tabii ki de beyazların veziri D4 karesinde durmayacak. İlla ki kendisi de güzel bir yer bulacak. Fakat şunu söyleyebiliriz. At C6 varyantını incelemiştik. Şimdi H6 varyantını inceledik. Bana kalırsa H6 varyantı siyahlar için biraz daha sağlam. Çünkü beyazlara çok fazla saldırı imkanı vermiyor. Bunun sebebi çok açık. G5 sürüşünün yaptırılmaması beyazlara. Çünkü G5 H4 piyon yapısı birazcık daha sıkıntılıydı. Fakat şu anda G4 H3 piyon yapısı çok da bir sıkıntı vermiyor siyahlara. Bana kalırsa böyle. Tabii ki de beyazların da siyahların da kendisine göre bazı sıkıntıları var diyebiliriz. Öncelikle siyahların en büyük sıkıntısı bir piyon geri düşmesi olabilir. Fakat avantajlarından bir tanesi ikinci yatayda bir kalesinin olması arkadaşlar. Peki siyahların ne sıkıntısı var başka? Tabii ki de burada bir izole piyon var. Bunun tutulması birazcık sıkıntılı olabilir. Aynı zamanda D'de de bir izole piyon var. Bunun da tutulması biraz sıkıntı olabilir. Bunun karşılığında beyazların da D'de bir izole piyonu var. Karşılıklı olarak kırışılacak piyonlar bunlar. Fakat zıt renkli fil finaline gidileceğini de düşünmeyelim arkadaşlar. Eğer bir ata fil kırışması olmazsa, atlar birbiriyle kırışırsa zıt renkli fil finaline ne diyoruz? Bir piyon üstünlüğü genellikle kazanç değildir arkadaşlar. Ondan dolayı tipik bir beraberlik oyunu gibi kokuyor. İlerleyen zamanlarda kalelerle bir şekilde kırışılacaktır arkadaşlar. Şah icabında H2 oynayacaktır. Kendisi güvence altına alacaktır. F piyonunun sürülmesi istenecektir. Beyazlar bir şekilde saldırı planı gündeme getirebilir. Fakat burada beyazların en güzel yapacağı saldırı arkadaşlar kesinlikle D7 piyonuna yapacağı saldırıdır. Taşlarını ona göre şekillendirmelidir. Bu arada bu D5 piyonunun çok büyük sıkıntısı var. Fil açısından filin alanını kısıtlıyor. İlerleyen zamanlarda fil eğer fırsat bulursa F1'den de canlanabilecektir. D3'e gelerek ya da işte D5'e gelerek canlanabilecektir.
Arkadaşlar Keres Atak, Keres devam yolu bu şekilde Scheveningen varyantında. Dediğim gibi bir sonraki videoda arkadaşlar Tal devam yolu, beyazlar için Tal devam yoluna bakacağız. Sicilya arkadaşlar tam bir derya ve Keres Atak bu deryada bir katre. Bizim anlatacağımız ya da anlatmayacağımız toplu bir şekilde düşünürsek birçok varyant var. Biz en çok tercih edilen, en meşhur olan, en bilinmesi gereken varyantları anlatıyoruz. Bunu unutmayalım. Hani demeyin ki ya şunu niye anlatmadınız, bunu niye anlatmadınız. İşte Kan varyantı, Najdorf devam yolu, işte ne bileyim Dragon devam yolu, Dragon varyantına bakacağız, Paulsen varyantına bakacağız vesaire vesaire. Bunlara en meşhurlarına bakacağız arkadaşlar. Çok teşekkürler bizleri takip ettiğiniz, bizlere abone olduğunuz ve bizlere abone olmasınızı izlediğiniz için. Biz her gün bir tane açılış videosu atmaya çalışıyoruz. Haftada bir tane turnuva yapmaya çalışıyoruz. Bunun haricinde eğlenceli videolar hazırlıyoruz arkadaşlar. Şahmatrak biliyorsunuz 3 part halinde, 3 video halinde yayınlamıştık. Dördüncüsü yolda geliyor arkadaşlar. Yakın zamanda bayrama özel yapmayı düşünüyorum. Bayramda biraz gülelim istiyorum. Bayrama özel şahmatrak videosu da hazır olacak arkadaşlar. Ve şahmatrak videosunu atacağız. Biraz güldürelim sizi istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Fakat hemen kapatmadan önce videoyu hemen hatırlatmanızı yaparım. Abone olmazsanız lütfen hemen aşağıdaki bulunan tuşa basıp abone olun arkadaşlar. Yanında bulunan zile basarak gönderi bildirimleri açabilirsiniz. Görüşlerinizi yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Hemen gönderin altına yorum yap kısmına yorum yaparak videomuzu beğenebilir. Sosyal medya hesaplarınızda videomuzun linkini ve kanalımızın linkini paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza videoyu gönderebilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip etmediyseniz mutlaka takip edebilirsiniz ki her gün bir tane kombinezon soru paylaşıyoruz. Satrançla alakalı eğlenceli içerikleri de Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Aynı zamanda turnuva duyurularımızı da Instagram'ımızın hikaye kısmında yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hayatımız satranç diyenler olun. Satrançla kalın. Bay bay.